T F F üçüncü Lig ikinci grupta oynanan Karaman Futbol Kulübü Turgutluspor karşılaşmasındayız ve maçın ardından yaşanan gelişmeleri, özel röportajları sizlerle paylaşıyoruz.
E, geçen sene bilindiği gibi çok e, kötü dönemler atlattık. E, Allah'a çok şükür o artık aşağılardan çıktık. Yeni bir e, doğuş yaptık. Karaman olarak yeni bir doğuş yaptık. Bundan sonra e, maçtan maça her maçımızı bir gol fazla atarak kazanmak istiyoruz.
E, öncelikle galip geldiğimiz için mutluyuz tabii ki. E, ama biliyorsunuz ki ligin ilk müsabakası. Henüz bir müsabaka oynadık ve bir üç puan kazandık. Bir şey kazanmadık. Bu oynadığımız oyunun bu sistemin üzerine kaya, koyarak, katarak geriden gelecek arkadaşlarımızla beraber bu uzun süreci yönetip e, Karaman Futbol Kulübü'nün istediği ve olmak istediği yerde onu bitirmek istiyoruz. Amacımız bu. Ya tabii ki hedefimiz var. Hiç kimse hedefsiz olmaz. Bizim de hedefimiz var. Ama diyorum hep her zaman tek tek gidiyoruz. Önümüzdeki bir müsabaka daha var. Ona bakıyoruz. Ama hedefimiz tabii ki yukarıda kalmak, yukarıda olmak, bir üst lige çıkmak.
Ben ilk antrenmandan bu tarafa Karaman'daki bütün antrenmanların yüzde seksenini doksanını seyrettim. Takım olumlu havası vardı zaten. İlk on beş dakikada takım temkinli, ani bir gol yiyip de şey olmasın diye temkinli başladı. Fakat biz takımımıza güveniyoruz. Takım bu sene Allah'ın izniyle bu takım bu da şampiyon olacak. Yöneticilerimiz de Karaman kilitlenmiş durumda. Allah'tan mani gelmezse biz şampiyon olacağız diyoruz. Futbolcularımız da inanıyor, biz de inanıyoruz.
Vallahi ben yapabileceğim hiçbir şey yok. Ee, Karaman bugün iyiydi abi. Yani güzel goller attık. Daha çok deplasmanda çok yeneceğimiz takımlar var.
Başarılarının devamını diliyorum. Umarım böyle devam ederler.
Hedef Süper Lig, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ı burada yeneceğiz.
Bu sene şampiyon olacağız Karaman.
Tarafa da ayağına sağlık. Karaman Spor'umuzu tebrik ediyoruz. Karşı tarafa da geçmiş olsun diliyoruz.